Adım Ömer Tutan. Aslım Gümüşhaneli. Doğup büyümem Erzurum. Erzurum'da doğdum, Erzurum'da büyüdüm. İstanbul'a geldim. İstanbul'a çalıştım. Nakil de aldım. Şimdi İstanbulluyum. Çay fabrikasında çalıştım. yirmi yedi sene emekliyim. Ümraniye'ye seksende geldim. Buradan gittim Turgut Özal'a oy kullandım. seksen üç müydü, seksen miydi? Geldim işte. Buralar çamur idi. Buralar hep tarlaydı. Buralar batağıydı işte, orman idi. Ümraniye ufak idi. Buralar hep tarlaydı. Çakmaktan bu yana bir şey yoktu. Ihlamurkuyu'da hep tarlalar ta-, yeni parsellenmiş, parsel taşları dersin kuşlar konmuş. Vallahi çocukluğum çok iyi geçti. Köyde de iyi geçti. on beş yaşında İstanbul'a geldim. Allah razı olsun babamdan. Babam beni dövdü. Kaçtım geldim, öylece kaldım. Babam köyde zengin idi Erzurum'da. Zenginliğine güman etti, beni dövdü. Ben de kaçtım geldim İstanbul'a. Üç sene beni bulamadı. En son geldi buldu götürdü. Yine kaçtım geldim. En son yakamı bıraktı. Hala da İstanbul'dayım. Vallahi komşuluklarımız çok iyi burada. Çocukluk dönemde de iyiydi. Vallahi gece sabaha kadar oynardık. Sabahtan hiç içeri girmezdik. Ne bileyim çok iyiydi. Ben eve, evde yardım ederdim. Onlar gider tarlalarda ot biçerdik, şey yapardık köyde. Gelir kışın yerdik, içerdik, malları bakardık. Öyle bahar çıkardırdık. elli üç doğumluyum. yetmiş dörtte askerden geldim. Evlendim. onuncu ayın onu muydu neydi? Bizim o zaman görüşmemiz yok. Kesinlikle Erzurum'da. Ben hiç görmeden hanım aldım. Askerden geldim. Babam dedi ki oğlum dedi seni nişanladım dedi. Falancanın kızıyla dedi. Ben tabi babama bir şey de diyemedim. Seda abimin karısına dedim. Ben babam nişanlamış. Kimle nişanlamış? Mehmet Soydaş'ın kızıyla dedi. Başka köyden. İşte öylece nişanlı dokuz ay kaldık. dokuz ayda kaynatam kaynanam geldi bize. Bir de kaynamın hanımı geldi. Dedim ki gidip göreceğim. Abim de koymadı. Ben de sinirlendim, aldım geldim İstanbul'a. İşe girdim sucuk fabrikasında. Ondan sonra bana telefon ettiler, gel düğünüm var. Gittim, düğün yaptılar. O zaman hanımı gördüm. Kıbrıs'ta askeriydim Kıbrıs zamanında. Vallahi Kıbrıs döneminde tam benim tezkerem bitti. Kıbrıs meselesi şey oldu. kırk dört gün fazla askerlik yaptım. Kaldım orada. Ondan sonra terhis olduk geldik. Kıbrıs'ta biraz zorluk çektik. Bize iki üç gün yemek neredeyse vermediler. Askerin şeyini öğrenmek istediler. Ondan sonra yemeğimiz de bollaştı, şeyimiz de bollaştı, her şeyimiz bollaştı.
Ama çok zorluk çektik yani ilkin. Gider gitmez. Hudutta kaldık. Eğer içeri girseydim bana maaş bağlanacaktı. Gittim araştırdım, dedi ki bak burada kalmışsın, içeri girmemişsin. Biz geri hizmet edik. Onun için bana maaş vermediler. Şimdi daha iyi. Çünkü her şey kapımızın önüne geldi. Bakkalıdır, çakkalı, pazarıdır. O zaman ta Üsküdar'a gidiyorduk pazara. Buralarda pazar mazar yoktu. Şimdi daha şey, Allah'a çok şükür. Ulaşım olarak değil. Geçmişte bir tane iki tane otobüs geliydi Alemdağ'ına. Ama şimdi yüz tane otobüs geçiyor Alemdağ'ına, Sultanbeyli'ye. Vallahi günümüzün gençlerine tavsiyemiz çalıştığını tutsunlar. Türkiye'de para yok deyip gitmesinler, yalan. Paralarını tutsunlar. Para çok Türkiye'de. Çalışana, kazana, tutana. Ümraniye'de ben memnunum. Ümraniye güzel. Kenti de güzel, şeyi de güzel. Allah'a çok şükür. Belediye başkanlarımız da iyi. Ha şimdiki belediye başkanı. Allah var şimdi bu sene belki iki üç sefer ben aradı. Benim hanım sakat. Yürüyemiyordu. Düneyin geldi, evimi sildi, süpürdü, temizledi, gitti iki tane bayan. Belediye yolladı. Allah razı olsun. Kimse yapmaz. Abi, iki kızım var, iki oğlum var. Biz burada hanımla biz ikimiz. Allah razı olsun. Belediye bana yardım ediyor. Çok çok sağ olsun. Allah razı olsun. Ben memnunum. Allah da memnun olsun. Bana telefon etti. Beni tanıyor musun? Dedim ben seni tanımıyorum. İlkin. Ben kendimi takdim ettim. Sen de takdim et. Kendini takdim etti. Tanıştık. Allah razı olsun. Bana çok yardım etti. Sana yardım etmeseler bana telefon et. Sen düşkünsün dedi. Allah razı olsun. Kalem müdürümüzden de. Belediyenin kalem müdürü. O bile bana şey yaptı. Amca dedi. Sana kim gelir şey etmezse bana telefon et. Telefonunu verdi bana. Ben memnunum. Allah razı olsun. Hepsinden.